Kaza D yüz Karayolu Çıkınlar Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden on dört E F beş yüz seksen altı plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil önce refüje, ardından da elektrik direğine çarparak tepetaklak oldu. Hurdaya dönen otomobildeki sürücü yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından bulunduğu yerden çıkarılan yaralı sürücü ilk müdahalesinin ardından hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Abi araç tam şuradan Ankara istikametine giderken şuradan orta bariyere vuruyor. Şu üçüncü yola giriyor. Buradan ters sürüklenerek direğe çarpıp şu yolun kenarında duruyor. Yani karşı şeritten değil de bu Ankara istikametine giderken şu orta refüjün oraya vuruyor. Yani aşağı yukarı bir elli metre yakında yerde sürükleniyor.